He. O zaman ben seni şimdi öldüreyim.
Ömer galiba. Merhaba arkadaşlar, şu an Emir'le şey oynayacağız. Hunger Games. Emir'le kapışıyorum.
Yalnız ben de buradayım. Evin tableti bugün olacak.
Bana bakın. Emir'e bakın. Bana bakın, Emir'e bakın yani.
Ben fakirim oğlum. <laughs>
Ya canın eşyalarıyla oynuyor ne fakiri.
Can verdi oğlum.
Ben on beş tane diamond'ım var lan.
Hani çocuk diamond set yani, haklı. Sen diamond setini giymişsin.
Diamond set yap bakalım.
Emir enchatlama.
Neden diamond set yapmıyor?
Elinde şanslı kılıç var valla. Lucky Sword var. Vururum bir kere ölürsün. Lucky.
Hacı bir şey soracağım. Niye olmuyor?
Tamam. Çünkü enchantlanmış o.
Hayır hayır olmuyor.
Evet, enchantlanmış bir şey enchantlasamaz.
Oğlum bu olmuyor.
Hayır.
Bir bok yaramıyor.
Enchantsız olan bir şey.
Hayır, çünkü lafı yüzümün yok.
Var abi, yedi tane var.
Var. Var aynen. Bende yedi tane var.
Ver ben yaparım. Koyamadım amına koyayım diamond kılıcı bize. <laughs>
Level'ın yoktur belki.
Level'ım da var yedi tane.
Level var.
yedi level'ım var oğlum.
Görünüyor orada. yedi tane var bende.
Yok, bilmiyorum niye olmadığını.
Oğlum bozukmuşlar. <laughs>
Evet abi, level'ın yok diyor. Ha, varmış.
Neyse.
yedi tane tam tamına yedi tane var.
Normal kılıcını kullan. Al sana balta vereyim. Enchantlı.
Yok yok, bende şu var bak şimdi bir koyayım mı ben? Göstereyim sana. Tamam.
Hayır. Tamam vur.
Çat.
<laughs> Şunu vereyim sana. Dur bakayım şu kılıcı.
Neyi?
Beğeneceğim mi, gel.
Oğlum bende bayağı var ya.
Hayır.
Alev bir vurum lavuk bir şey.
Bak şu altın kılıcı beğenecek mi? Al eline. Vur bana bir kere.
La bu üst katın kılıcı.
Ananı satayım. Oh.
<laughs> Neyse gel.
Kullanacağım onu.
Bunların ne? Tamam. Sorun uçak.
Bir şey değil.
Gel abi gidelim.
Bekle.
Oğlum ben de böyle yapmıyorsunuz ki.
Ortada kapışmak galiba. Gel şu o arada bizim benim büyük yer var ya, orada kapışalım. Lan! Abi benimki dönüyor. Canım canım koruyor.
Hadi.
Burada da şu arada. Gel gel. Ben götüreyim.
Canım dolu değil mi?
Dolu dolu.
Setinde yarım eksik var ya.
Bir.
İşte bir.
<laughs>
Bir eksik var. Benimki tam yani, ne olacak? Burada mı?
Bu ne lan? Lan! Lan bu nasıl bir şeymiş?
Zehir zehir.
Ana! Abi ben bunu bilmiyordum.
Kendine zehir bas. Bekle. Zehir yesin.
Bana bak ya.
Hemen geleceğiz.
Bana üç
Ee, üç.
Başla.
tane dalın dalın dalın. Lol lol.
Korkma lan.
Lan sende de var ya.
Bekle bekle ben belki.
Yayını al abi, yayını.
Oğlum sende de var.
Yayını al. Yayını al.
Abi ben yayı almadım, bekle.
Envanterden yayını al hadi.
altmış dört tane siteğim var benim.
Benim de benim altmış dört stack, bir de dörtlüğüm var. O bir altmış dört stack oluyor. altmış dört stack daha çok oluyor can.
Bir, iki, üç.
Oğlum. İki tane altmış dört tane var.
Onu satayım. Vur iki altmış dört.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Aa, vuramıyorum. Gel.
Üç, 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 üç.
Gel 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 güzelim gel gel güzelim gel.
Abi bekle reklam girdi reklam. Tamam.
<laughs> Gel onu çıkma.
Oğlum ben Katniss atarım lan, ben yay prosuyum.
Katniss var onda.
Ben yay prosuyum. Aa vuramıyorum. Ya benimki vurmuyor abi. Benimki Emir'in kıyak yapıyor.
Hiç canım gidiyor.
Benim de ya. Aa vuramıyorum dur.
Bekle ya. Abi ben de vuramıyorum. Çok saçma. Hem canım tatlı çok az abi ya. Bu, anlaşamıyorum ben bunu.
Ya yürü git. Senin tablet daha çok. Aa, benimki de kasıyor bazen. Ya. <laughs>
<laughs> Bana yapıyorum. Bani bani. Koyuyorlar bu çocuk bana. Amına.
Emir küfür etme.
Tamam abi.
Tamam abi. Oha.
Bani bani e basi gomale.
Üç tane kalbi oldu. Yarım tane.
üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz. Bekle. K bak şimdi biraz. Katniss A.
Sen bana Katniss atamazsın.
Katniss mı?
Of vurdum. Duvar ne?
Kafadan vurun kafadan.
Hah. Görüyorum mal. Sandık. <laughs>
Lan ne diyorum manyak. Ben Natron.
Spider-Man skinini almış bir de karakteriyle Spider-Man karakteriyle dolaşıyor ya mal.
Oğlum o benim karakterim lan.
Bak.
Ya ya orta atıyor. Abi ortayla dalma bana. Ortayla dalma bana.
Sapıklar orta atar oğlum. Orta atacak.
Orta can götürüyor.
Orta atacak.
Emir canın gidiyor mu?
Yalnız daha sonra ben Emir'le kapışırım ha.
Evet. Hiç canın gidiyor mu? Can yalnız benim eşyalarımla kapışsın mı?
Ha?
Kapısı.
E yok, Emir benim eşyalarımla kapışsın. Can'ın tabletiyle bir kere oynadı ya.
Oğlum ben can tabi çok az oldu. Oğlum ben bununla oynayıp okuyayım. Bir de yumuşak yumuşak. Can sen bunu nasıl oynuyorsun?
Emir. Emir yener ya. Emir bence benim eşyalarımla yener.
Berke ne öyle bu.
Oğlum ben buna Diamond Kılıçla bir de atsam ölür.
Ya Can, Emir'i Emir'i ok delisi yaptım.
Oğlum atamıyorum ki sana.
Ben Katniss'ciyim. Sen bana atamazsın.
Hoppa!
Oha.
Emir, Can görüyorsun değil mi? Ok delisi yaptım Emir'e.
Bir de var ya o üstünde kalsaydı acaba Emir önünü göremezdi lan. Biliyorsun değil mi?
Ya Can çok kötü. Emir oynuyor. Ya benim oyun duruyor.
Lan bir dakika benim onu kendine göre götürüyor.
Ha?
Canım tabi kendi kendine götürüyor abi.
Tabii.
Evet. <laughs> Ben de onu diyorum.
Ya mantığına ya böyle tablet olur.
Ben de sana onu diyorum. Wow.
Baltayla dalacağım sana. Gel buraya. Bebeğim. Niye beklemişim?
Kuramıyorum oğlum ben bu oyunu ya.
Aa reklam girdi. Aa!
Abi yapma.
<laughs>
Günahtır, yazıktır lan.
Ne bastın oğlum, yavaşlık mı? Dur bekle.
Aa, yavaşlık.
Kamerada ya. Aa bana geldi. Kılıç vuruşu açtı, daha çok vuracağım. Mol.
Ya can senin Allah senin belanı versin ya. Bir dakika şunu al lan.
<laughs>
Sökün böyle şimdi.
Ben sana.
Emir dur Allah'ını seversen. Emir Makraş'tı. Gelme.
Ne yapıyor lan, ne yapıyor?
Bekle bekle daha geçmeden.
Ne yapayım?
Katniss.
Ya sökeyim böyle şimdi ben ama. Sökeyim ben böyle şunu. Sökeyim ben böyle şunu ama. Sökeyim sökeyim. Sökeyim lan sokuğa. Sokuğa.
Lan videoda küfür etmeyin lan.
Sokuğa.
Ben etmiyorum, Emir ediyor.
Kua. Kua.
Takip etme. <laughs>
Kua.
Bana bu ok atacaksın lan sen. Sen bana ok atacaksın gerçekten.
Gel lan çıplak çıplak kapacak. Çıplak çıplak hadi.
Yok. Yok hayır.
Evet, çıplak çıplak kapıştırdığımızda Emir yener.
Yumruk yumruğa yumruk yumruğa da kapışalım. Hayır.
Umut ben Umut abi.
Emir yener aynen.
Tamam tamam. Dur setini çıkar. Çıplak çıplak dedim.
Tamam abi çıkarıyorum.
Setini çıkar.
Emir yener diyorsun.
Oğlum oradan değil. Normal Minecraft'ta da mı öğrenemiyorsun?
Gel. Abi ayakkabını giydin.
Hadi gel be.
Ben de o zaman gözlüğümü giyeyim.
Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Ne oldu?
Kar kar ananı ya can Umutcan hala kar yerinden var. Golden Apple yemiş.
Ben en azından biliyorum. Çekil.
Golden Apple yemiş abi.
<laughs>
Benim aklıma geldi.
Yemedim. Hayır yemedim. Yemedim. Ben sana daldım sonra canım yenilendi. Bilmiyorum.
Neyse.
Oğlum ben geliyorum.
Ne oldu? Ne oldu? Ne? Ne?
Ya senin tabi çok Umut abi daha gibi.
Yok ondan değil, ben güzel oynuyorum.
Bir dene bakayım can tabi diyor nasıl tablet lan? Beynin çöktü.
Ama canın eşyaları kötü.
Bir, oğlum adamlar yeniyor.
Tamam ver lan. Ben senin eşyalarını göreceğim. Sen senin tabletinden bir kere oynadın.
İkini tablet değiştirdim bakayım nasıl oynayacağız.
Sen oynayın.
Tamam.
Ama o, o yayımı alırım ben. Kendi yayımı alırım.
Tamam.
Kendi kılıcımla yayımı alırım.
Abi bu mapleri yay koymasına ben de yaydan nefret ediyorum. Yay ve çakmaktan en nefret ediyorum.
Geçir bakalım.
Emre oynuyoruz ben.
Oynayın. Anneanneyi üzmeyin, ben bir gidip geliyorum.
Bekle bakayım. Senin, sen benim yanıma gelsene Can. Anne Emir, Emir şey, ben seni çıplak yenerim dedi var ya. Daldım Emir'i. Emir ne olduğunu şaştı bak. Emir'in eşyaları yere düştü.
Canın tabletini bir de oynama.
Anne bak.
Kendi tabletimi oynayacağım.
Ama biraz da normal oyun oynayın. Ne yani tablet tablet.
Anne. Anne. Tamam bir bak. Emir'in eşyalarına. Ya ama ya. Neyse bu videoya görüşmek üzere. Taktik.